Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisiklet videoları çekeceğiz yine arkadaşlar. Bugün neden video çekmediğimi de açıklayacağım. Evet arkadaşlar. İşte arkadaşlar bizim bisikletler yine burada. Yani benim bisikletler. Tabi bu ikisinin tekerleği patlattı. Bugün yaptık. Ve taş gibi oldular. Bu bisiklette de arkadaşlar, şimdi bisikleti şuraya çıkarttım. Onları yıkayacağız arkadaşlar. Şimdi bir kesin buraya şimdi koyacağım arkadaşlar. Yıkadığım yerlere tabii şarkıyla koyacağım hızlandırmış şekilde. Çünkü bayağı uzun sürecek arkadaşlar. Şimdi biz temizliğe geçelim.
الا دختر که موهای تو بوره، یار به حمام می‌روی راه تو دوره.
Evet arkadaşlar, bisikleti yıkadım. Görmüş olduğunuz üzere zaten. Allah, bu ses ne lan? Bir dakika. Tamamdır. Evet arkadaşlar, 2 dakikalığına size şeye koydum. Nerede ya? Bilmiyorum ama arkadaşlar böyle gidiyoruz eldivenlerimle beraber. Bisiklet şu an iyi durumda. Hiçbir sıkıntısı yok. Yıkadım arkadaşlar ama şimdi bu yolda tozlanacak. Evet. Şimdi arkadaşlar bugün yani gezeceğiz, sadece gezeceğiz. Yakında zaten kış geliyor ve yeni bisiklet almayı düşünüyorum. Allah izin verirse şu an para biriktiriyorum arkadaşlar yeni bisiklet almak için. Evet. Almayı düşündüğüm bisiklet bilmiyorum. Bana yorumlarda önerirseniz sevinirim arkadaşlar. Güzel. Şu an arkadaşlar rüzgar sesi geliyor. Şu olduğunuz üzere. Evet. Gidiyoruz şu anlık. Bisiklette. Şu an rüzgar önümden vuruyor arkadaşlar. Ve çok yorucu oluyor. Sese bak. Evet. Arkadaşlar. Çok yoruldum. Yoruyor be. Aslında ikinci vites çok.
Şimdi rüzgarı arkamıza alıyoruz. Bu bisikleti de bir şey koltuğunu ayarlamam gerekiyor arkadaşlar. Allah, koltuğunu çok dik ve şu gidonun şeyi de çok alçak. Onları düzelteceğim. Hadi devam edelim. Evet. Devam edelim. Dağda da iş yapıyorlar. Yoruldum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, başka bir günden daha beraberiz. Şimdi arkadaşlar en son bisiklet yıkamıştık. Sürmüştük. Sonra o günden sonra bizim tabi Salcano'nun tekeri gitti. Bu küçüğün tekeri gitti. En sonki videoda evet bunun tekerini yapmıştık. Ama tekerlek yine patladı. Ve arkadaşlar birkaç gündür burada duruyor. Bunun tekerini de inşallah bugün yapacağız. İşte bisikletlerin durumu bu. Öbür bisikletin de orada duruyor. Onda bir şey yok. Ama bunlar gidik. Şu Nemo zaten. Onun tekeri Salcano'ya taktım. Sonra Salcano'da sürerken patladı. Evet. Arkadaşlar durum bu. Tekerlek gitmiş. Başka bir gün yapacağız inşallah. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.